Arkadaşlar yeni bir soru. kırk ikinin karesi eksi otuz sekizin karesi on altı çarpı x gibi bir ifadeye eşitmiş. Buna göre x sayısı kaçtır diyor. Az önce de bahsetmiştik. Bu iki kare farkını biz sadece sayılarda da uygulayabiliriz. İlla ki bir bilinmeyen olmasına gerek yok. Şunu yapacağız arkadaşlar. Hemen iki kare farkı çarpanlara ayırma metodunu kullanacağız. Çünkü kırk ikinin karesini bulayım, otuz sekizin karesini bulayım, bunları çıkarayım yaparsak işimiz bayağı uzar. Hemen tabanları bir topluyoruz. kırk iki artı otuz sekiz çarpı, bir de bunları çıkaracağız. kırk iki eksi otuz sekiz eşittir ne olacak? on altı çarpı x gibi bir ifadeymiş. Hemen burayı yapalım. kırk iki ile otuz sekizi topladık. sekseni mi bulmuş olacağız buradan? kırk ikiden otuz sekizi çıkardığımızda burada da dördü oluşturacağız. on altı çarpı x. Şimdi işimiz çok kolay artık. Normal bir denklem çözüyoruz. X'i bulmak için her tarafı on altıya bölüyorum. Bunlar gidecek. Bir tane dört ile on altıyı sadeleştirebiliriz. dört ile böldük. Burası bir, burası artık dört olacak. sekseni de dörde böldüğümüzde yani şu kalmış oluyor. Eşittir x. Dolayısıyla x seksen bölü dörtten kaç eşit olmuş olacak? yirmiye eşit olmuş olacak. İki kare farkı. İfadesinin eşiti nedir demiş arkadaşlar bize. Bir şeylerin karesi var değil mi? İşte bir var zaten, birin olduğu her yerde, işte eksinin olduğu her yerde bir iki kare farkı olabilir. Birazdan küplerden bahsedeceğiz. Onlar olabilir arkadaşlar. Bire dikkat edeceğiz. Şimdi şunu isterseniz bir düzenleyelim şuraları. B ile biri çarptım. B beş ile topladım. Yani burası B artı beş bölü B şeklinde olacak. Arada bölme işlemi var. Aynı şekilde burayı da düzenleyelim. B kare ile biri çarptım. B kare. yirmi beş çıkarıyorum bundan. B kare eksi yirmi beş bölü B kare şeklinde olacak burası da. Evet. Şimdi bölme işlemi yapıyoruz. Birincisi aynen kalıp ikincisini ters çeviriyoruz. Rasyonel sayılarda anlatmıştık. B artı beş bölü B şeklinde olacak çarpı. Bunu ters çeviriyorum. B kareyi yukarıya yazacağım. Bunu da aşağıya. Ama ben şurada şunu fark ediyorum. Burada iki kare farkı var değil mi? yirmi beş beşin karesi. Burası zaten B kare olarak verilmiş bize. O zaman hemen çarpanlarını ayıralım. Bir artılısı bir de eksilisi dediğimiz durum var burada. Tamam, şimdi işimiz çok kolay artık. Buradaki bir tane B artı beş, buradan bir B artı beş götürdü mü? Evet. Buradan bir tane B, buradan bir tane B götürdü mü? Evet. Tamam, ne kaldı geriye? Yukarıda bir tane B'miz kaldı. Aşağıda da B eksi beşimiz kalmış oldu. Başka da yapacağımız bir şey yok. Arada toplama çıkarma varsa asla sadeleştirme yapmıyoruz. Sadeleştirme yapabilmem için çarpma işlemi olması gerekiyor. Tamam mıdır? Bu şekilde olacak.
X eksi y'yi üç bölü iki vermiş. iki x bölü x kare eksi y kareyi de bir vermiş. Buna göre y sayısı nedir diyor. Şimdi biraz düzenleyelim. İki bilinmeyen iki tane denklemimiz var. Şurada hemen dikkat ediyoruz. İki kare farkı var değil mi? Hemen şurada hani burada içler dışlar da yapabiliriz. Fark etmez. Şurada da yapabiliriz. Bir içler dışlar yapalım. Bir düzenleyelim arkadaşlar bir şeyleri. Şuradan başlıyorum ben. Çünkü iki bilinmeyenli kısımla ilgili şuradan bir şeyler çıkar belki. Eşittir bir. İçler dışlar yaptım. iki x eşittir x kare eksi y kare mi oldu? Burayı da biliyoruz değil mi? İki kare farkı. Hemen bir artısı bir eksisi yazabilirim. iki x eşittir x artı y çarpı x eksi y. İşte geldi. X eksi y'nin değerini vermiş mi bana soruda? üç bölü iki. Hemen yerine yazalım. Yani şurası iki x eşittir x artı y. Bunun yerine komple kaç yazıyorum? üç bölü ikiyi yazdım. Biraz daha düzenleyelim isterseniz burayı. Ee, mesela buradaki iki ile burayı çarparım. Yani içler dışlar yapabiliriz. Her tarafı iki ile de çarparız. Aynı şey zaten. iki ile çarptık. Burası dört x mi oldu? Burada da x artı y çarpı üçümüz kalmış oluyor. Hemen burayı düzenleyelim tekrar. dört x eşittir üç x artı üç y midir? İki bilinmeyenli iki tane ifademiz var burada. Şunu yapabiliriz. X'leri bir tarafta toplayıp y'leri bir tarafta toplayabiliriz. Hemen üç x'i buraya yolladım. dört x'ten çıkardım. X dediğim ifade neye eşitmiş arkadaşlar? üç y'ye eşitmiş. Ben buna ulaştım. Şimdi x ile y ile ilgili bana yukarıda denklemler vermişti. Mesela şu daha kolay değil mi? X eksi y'yi kaç vermişti bana? üç bölü iki. Değil mi? Yerine de yazmıştık. E ben artık x'in üç y olduğunu biliyorum. Hemen gidelim burada yerine yazalım. Yani şurada x gördüğüm yere üç y'yi kullandım. üç y eksi y eşittir üç bölü iki. Artık burası bir bilinmeyenli bir denklem olmuş olacak. Zaten y'yi istiyor bizden. Buradan y'ye ulaşmış olacağız. üç y'den y'yi çıkarıyorum. iki y eşittir üç bölü iki. Tekrar bir içler dışlar çarpımı. dört y eşittir üç. Y'yi yalnız bırakacağız. Her tarafı dörde bölüyoruz. Dolayısıyla y dediğimiz sayı kaç olmuş olacak? üç bölü dörde ulaşmış olacak. A eksi B eşitmiş B eksi C'ye ve bunlar da beşe eşitmiş arkadaşlar. A kare artı C kare eksi iki B kare ifadesinin değeri nedir diyor. Şimdi e, iki tane yolumuz var yine. İkisini de gösterelim. Hangisi daha kolay olursa. Şimdi birinci yolda bir şey keşfedeceğiz. Bunu başka sorularda da kullanabilirsiniz. Şuradaki eksi iki b kare ifadesi var ya. Ben bunu iki tane halinde ayrı ayrı yazabilirim. Yani şu.
A kare artı C kare eksi iki tane yerine şöyle ayırdım. Eksi b kare eksi b kare. Nasıl olsa topladığımda bana bunu veriyor mu? Veriyor. Sıkıntı yok. Benim amacım burada iki kare farkları oluşturabilmek. Şimdi mesela şu ikisini kullandım. A kare eksi b kareyi buraya aldım. Bir de burada bir artı c kare, bir tane daha eksi b karemiz var. Bakın burada iki tane iki kare farkı oluşmuş oldu. Burayı düzenleyelim. Çarpanlarını ayırmayı biliyoruz. Burası a artı b çarpı a eksi b artı burası c eksi b çarpı c artı b şeklinde yazıldı. Şimdi yukarıda bazı bilgiler var. A eksi b'nin kaç olduğu biliniyor? beş. Hemen yerine yazalım. Şurası beşmiş. Burası da a artı b verilmiş bize. Burada c eksi b lazım. Ama bana soruda ne vermiş? B eksi c'yi vermiş. Yani tam tersi. E, b eksi c beşe eşitse tam tersi de eksi beşe eşit olacak arkadaşlar. Burayı da yazdık. C artı B. Burayı bir tık daha düzenleyelim. beşi içeriye dağıtıyorum artık. Burası ne olur? Şöyle yazalım. beş a artı beş b. Eksi beşi dağıttığımda eksi beş c eksi beş b. Artı beş b eksi beş c eksi beş b'ye götürdü mü? Evet. Ne kaldı geriye sadece? beş a eksi beş c lazım bana. Yani benden istenilen soruyu ben şu hale getirdim. Hatta beşler de ortak. Tekrar bir beş parantezini aldım. Benim buna mı ihtiyacım var? Ben şurayı bulursam eğer cevabı da bulmuş olacağım aslında. Şimdi burayı nereden bulacağız? Verilen bilgileri kullanacağız arkadaşlar. Şimdi verilen bilgilere bakıyorum. Verilen bilgilerde şu vardı. A eksi B beşe eşitti. E, B eksi C de mi beşe eşitti? Tamam, ben bunları taraf tarafa toplasam zaten eksi B artı B'yi götürecek. Direkt istediğim şeyi mi bulmuş olacağım? Toplama işlemi yapıyoruz. Eşittir on. E gidelim artık yerine yazalım. Çünkü bana burası lazımdı. Buranın artık kaç olduğunu biliyorum. on. Yani işlemimiz beş çarpı ondan kaç olmuş olacak? elli olmuş olacak. Bizden istenilen cevap. Tekrar edelim. Eksi iki b kareyi iki kare farklarını kullanabilmek için parçaladık. Eksi b kare eksi b kare haline getirdik. A kare eksi b kare oldu. Bu bir iki kare farkı. Bir de c kare eksi b kare oldu. Bu da bir iki kare farkı olmuş oldu. Hemen çarpanlarını ayırdık. Bir artılısı bir eksilisi. Yukarıda verilenleri yerine yazıp düzenlediğimizde aslında benden istenilen şeyin şu olduğunu buldum. Yani beş çarpı a eksi c lazım bize arkadaşlar sonuç olarak. A eksi C'ye ulaşmak için de verilen bilgileri yazdım. A eksi B beşti, soruda verilmiş. E, B eksi C de beşti, soruda verilmiş. Taraf tarafa topladığımda direkt A eksi C'yi bulmuş oluyor muyum? Evet, o zaman hiçbir sıkıntı kalmıyor. Hemen gidiyorum yerine yazıyorum. Yani benden istediği cevap kaçmış aslında? elli. İkinci yol da var demiştik. Onu da anlatalım.
Şimdi ikinci yolda şunu yapacağız arkadaşlar. Değer vereceğiz. Bu tür sorularda değer verebilirsiniz. Mesela A eksi B'nin beş olduğunu biliyorum. Değil mi? Bir de B eksi C'nin de beş olduğunu biliyorum. Hemen C'den başlayalım. Mesela C'ye ben sıfır versem, küçük bir şeyler verelim, sıkıntı değil. O zaman B dolayısıyla beş mi olacak? E ben B'ye beş verdiysem A dolayısıyla kaç olacak? on olsun ki aradaki fark kaç olsun? beşe eşit olsun. Yani ben burada A'yı on seçmiş oldum. B'yi beş seçmiş oldum. C'yi de kaç seçmiş oldum? sıfır. Bulduğum değerleri bizden istenilen ifadede yerine yazıyorsunuz sadece. Bizden istenilen ifade şu mu? A kare artı C kare eksi iki B kare kaçtır diye soruyordu bize. Hemen gidelim yerine yazalım bunları. A yerine on kullanıyorum. onun karesi artı C yerine sıfır, sıfırın karesi eksi iki, B yerine de beşin karesi yazmış olacağım. onun karesi zaten burası yüz, zaten burası sıfır. beşin karesi yirmi beş, iki ile çarptığımızda elli ama eksi elli. yüzden elliyi çıkardığımızda yine elliye ulaşmış olacağız. Öğrenciler genelde değer verme kısmını daha çok severler. İkinci yol, bunu kullanabilirsiniz. Ama bu sorudaki mantık şu eksi b kareyi parçalama kısmı arkadaşlar. Bunu bu hale getirme kısmı bizim için önemli olan. Yani başka sorularda da karşınıza çıkarsa bu aklınızda kalsın. Geldik yeni bir özdeşliğe. İlk gördüğümüz özdeşlik neydi? İki kare farkı. Şimdi arkadaşlar tam kare dediğimiz ifade şuna eşit olmuş olacak. Parantez kare. Bunun bir artısı var, bir de eksisi var. Her ikisi için de yapabilirsiniz. Aslında şuradan geliyor. Şimdi mesela x kare dediğimizde iki tane x'in çarpımı anlamına gelmiyor mu? A artı b'nin karesi demek de iki tane a artı b'nin çarpımı demek aslında. Yani şunu yapacağız. Bunları teker teker içeriye dağıtıp çarptığınızda şu ifadeye ulaşacağız arkadaşlar. İşte birincinin karesi, birinci dediğimiz A. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı A, iki artı B artı ikincinin karesi B kare şeklinde bir ifadeye ulaşmış olacağız. Son yıllarda bunu şu şekilde e, alan bulma sorularında karşımıza çıkıyor. Tam kare özdeşliğini. Şuradan geliyor arkadaşlar. Şimdi bize bu şekilde bir tane kare vermiş. Bunu şu şekilde ayırmış dört parçaya. Buradaki parça da bir kare. Kenarı A olan bir kare. Buralar dikdörtgen. Şuraya B demiş, işte buraya A demiş. Aynı şekilde burada da bir dikdörtgen var. Kısa kenarı A, uzun kenarı B. Sonra şuradaki parça da ayrı bir kare.
Kenarı B olan bir kareden bahsediyor. Şimdi tek tek bunların alanlarını hesapladığımızda mesela şuranın alanı A ile A'nın çarpımından ne gelecek? A kare. Şuranın alanı, dikdörtgenin alanı kısa kenarla uzun kenarının çarpımı A çarpı B. Şuranın alanı yine A çarpı B. Buranın alanı, şuradaki karenin alanı iki tane B'nin çarpımından B kare. İşte bunları tamamen topladığımızda A kare birincinin karesi, iki tane A B artı ikincinin karesine ulaşmış oluyoruz. Yani bir tam kareyi bulmuş oluyoruz. Nereden geliyor bu? Şimdi şu karenin toplam kenarı kaç olmuş oluyor dolayısıyla? A artı B. Değil mi? Bu bir kare. Burası da A artı B. Bunun komple alanını bulduğumda A artı B ile A artı B'yi çarpmıyor muyum zaten? İşte bu sonuca ulaşmış oluyorum. A eksi B'nin karesi. Aynı şey arkadaşlar. İki tane A eksi B'nin çarpımından geliyor. Şunu bileceğiz. İşte birincinin karesi sadece çarpımlarının artı iki katı değil de eksi iki katı yazılacak buraya. Eksi iki A B artı ikincinin karesi. Sadece şuradaki işaret değişmiş olacak. ikinin önündeki işaret. Burası yine artı. Buna dikkat edelim. Geldik örneklerimize. X artı birin karesi. Şimdi arkadaşlar şöyle. Birincinin karesi x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının artı iki katı artı olduğu için ikiyi yazıyorum. Birinciyi yazdım, ikinciyi yazdım. Artı ikincinin karesi. birin karesi olmuş oluyor. Tekrar düzenlediğimizde burayı artık işte x kare artı iki x artı bir haline dönüşmüş oluyor. Geldik buraya. Birinci bu, ikinci bu. Birincinin karesi çarpımlarının eksi iki katı. Eksi olduğu için eksi yazıyorum. Çarptım üç x, iki katını aldım. altı x artı ikincinin karesi. üçün karesi kaç olmuş olacak? dokuz. Geldik buraya. Burası birinci, burası ikinci. Birincinin karesi hem ikinin hem de a'nın karesini alacağız. Yani kaç olacak? dört a kare. Çarpımlarının artı iki katı. Çarptım ben bunları, kaç olur? altı A B. E, iki katını alacağım. on iki tane A B olacak. İkincinin karesi hem üçün hem de B'nin karesini alıyorum. Yani dokuz B kare haline getirmiş olacağız. Geldik buraya. Burası birinci, burası ikinci. Birincinin karesi yazdım. Çarpımlarının iki katı artı iki, birinci çarpı ikinci artı ikincinin karesi. Birin karesi, x'in karesi. Tamam mıdır? Şimdi burada şey oluyor sadece. Çarptığımızda buradaki x buradaki x'e sadeleşecek arkadaşlar. Sadece artı ikimiz kalmış olacak. Yani x kare artı iki artı bir bölü x kare gibi bir ifade kalmış olacak geriye.
Buna bakalım. Birebir aynısı yukarıdakinin, sadece burası artı değil de eksi. Yani birincinin karesi eksi iki çarpı birinci çarpı ikinci artı ikincinin karesi. Şöyle de yazabiliriz. Burası x kare. Çarptığımda x'ler birbirini götürecek. Eksi iki kalacak. birin karesi zaten bir. X'in karesinden de x kare gibi bir ifade bulmuş olacağız. X artı y'yi beş vermiş, çarpımlarını üç vermiş. Buna göre iki karenin toplamını istiyor. Arkadaşlar biz az önce de bahsettik. Bizim sadece iki kare farkımız var. İki kare toplamı diye bir şey yok. Eğer sizden soruda iki kare toplamını ya da iki kare toplamı ile ilgili bir bilgi verdiyse mutlaka bu işin içinde tam kare vardır. Yani parantez kare vardır. İster artılısını versin, ister eksilisini versin. Hiç önemli değil. Tek yapacağımız şey verilen ifadenin parantez karesini almak. Yani bize mesela burada x artı y'yi beş olarak vermiş ya. Her iki tarafın karesini alıyorum. Birincinin karesi çarpımlarının iki katı artı iki x'i artı ikincinin karesi beşin karesinden kaça eşit olacak? yirmi beşe eşit olacak. Bunları biliyoruz artık. Şimdi ne lazım bize? Çarpımları zaten üç olarak vermiş. E tamam, şu ikisinin yerine üç yazalım. iki ile çarptığımızda burası altı mı olmuş oluyor artık? Yani şöyle x kare artı altı artı y kare eşittir yirmi beş. Tamam, zaten bu ikisinin toplamı gerekiyor bize. Bunu altıyı karşı tarafa atıp çıkardığımızda x kare artı y kare de buradan kaça eşit olacak? on dokuza eşit olmuş olacak. Dediğim gibi soruda eğer kareleri toplamı ile ilgili bir bilgi varsa ya da istiyorsa mutlaka parantez kare almamız gerekiyor. Artılısı ya da eksisi hiç önemli değil arkadaşlar. Mutlaka parantez kare alacağız. Aşağıdaki soruya bakalım. Aslında çok benziyor yukarıdakine. Bu defa tam tersi bunu vermiş, çarpımlarını istiyor. E ne yapıyoruz? Bununla ilgili bir bilgi varsa hemen şunun karesini alıyoruz. Yani a eksi b eşittir yedi idi ya. Her iki tarafın karesini alıyorum. Açalım bunu hemen. Birincinin karesi eksi çarpımlarının iki katı eksi iki a b artı ikincinin karesi. yedinin karesinden kaça eşit olacak burası? kırk dokuza. Şimdi bu defa bana tam tersi şunların toplamını vermiş soruda. A kare ile B karenin toplamı kaça eşitmiş? seksen bir. E yerine yazalım. Bunların ikisinin yerine seksen biri yazdım. Kim kaldı ortada? Eksi iki A B kaldı.
Tamam. İşte bu ifade de kaça eşitmiş? kırk dokuza. Zaten çarpımlarını istiyor. Normal bildiğiniz bir denklem çözüyoruz aslında. Hemen kırk dokuzu bu tarafa atalım. Eksi iki A B'yi bu tarafa attık. Artı iki A B. seksen birden kırk dokuzu çıkardığımızda otuz ikiye eşit olacak burası. Eşittir iki çarpı A B. Hemen her tarafı ikiye bölelim. otuz iki bölü ikiden çarpımları yani A çarpı B kaç olmuş olacak? on altı olmuş olacak arkadaşlar. Geldik yeni bir soruya. Aslında yine iki tane sayının karelerinin nesini istemiş sizden? Toplamlarını istemiş. Biz ne yapıyoruz? İki sayının karelerinin toplamını istediğinde verilen ifadenin hemen parantez karesini alacağız. Yani tam kare işlemi yapacağız. Şunu yapıyoruz hemen. X eksi bir bölü x'i eşittir iki kök üç vermiş. Hemen kare alıyoruz. Bu kadar. Birincinin karesi x kare eksi çarpımlarının iki katı. Evet, birinci çarpı ikinci artı ikincinin karesi. Yani bir bölü x'in karesi. iki kök üçün karesini alalım. Tek tek alabilirsiniz. ikinin karesi dört, kök üçün karesi de üç olur. iki kökü götürür. dört çarpı üçten kaça eşit olacak yani bu ifade? on ikiye eşit olmuş olacak. E zaten çarptığımızda şu iki ifade birbirini götürüyor ama tamam, bunlar da gitti, sıkıntı yok. Burada eksi iki kaldı. O zaman zaten şunlar kalıyor. E zaten benden bunları istiyor. Hemen yazalım. X kare artı şurası x kare. Burada on iki var. Buradaki eksi ikiyi karşı tarafa atıyorum. Artı iki olarak geçecek. Dolayısıyla benden istediği ifade kaça eşit olacak? on dörde eşit olmuş olacak. Şimdi aşağıdaki soruya bakıyorum. A eksi bir bölü A'yı beş kök iki vermiş. A artı bir bölü A'nın pozitif değerini istiyor. Şimdi iki kare toplamı ile ilgili bir bilgi yok ya da onu istemiyor benden. Ama şunu bileceğim arkadaşlar. Eksi ile artı fark etmez. Birinci ve ikinci aynı mı? Aynı. Bu ikisinin ortak bir özelliği, yani bunları birbirine bağlayacak olan şey bu sayıların nesi? Karesi, tam kare. Çünkü ben bunların karesini aldığımda birincinin karesiyle ikincinin karesi ortak şeyler değil mi bunlar? Sadece ortadaki işaretler değişiyor. Birinde eksi oluyor, birinde artı oluyor. O zaman biz şunu yapalım. Hepsinin karesini alalım. Yani mesela bana bunu a eksi bir bölü a'yı kaç vermişti? beş kök iki mi? Hemen karesini alıyoruz. Şöyle. Şu benden istediği ifadeyi de mesela bunu atıyorum a gibi bir sonucu olsun. Bunun da karesini alalım. Çünkü dediğim gibi her iki ifadeyi birbirine bağlayacak şey, ortak olan şeyler nereden geliyor? Bu tam kare mevzusundan geliyor aslında. Açalım. Birincinin karesi Çarpımları zaten bir oluyor. Bunu yukarıda da yaptık. Az önce özellikleri verirken de söylemiştik. Çarptığımızda bir ama eksi iki katından bir eksi iki geldi. Artı ikincinin karesi bir bölü a kare. beş kök ikinin çarpımı beşin karesi yirmi beş. Kök ikinin karesi de iki, yani elli mi gelmiş oluyor buradan? Tamam. A kare artı bir bölü a kare. Burayı zaten elli olarak buluyorum. Eksi ikiyi karşı tarafa atıp topladığımızda da biz şurayı elli iki mi bulmuş olduk? Tamamdır. Hiçbir sıkıntı kalmadı. Gelelim buraya. Burayı bir de açalım. Şimdi birincinin karesi. Çarptığımda bir oluyor. Aradaki işaret artı olduğu için çarpımlarının iki katı yazdım. Artı ikincinin karesi. Burayı bilmiyorum. Burası a kare olarak kalacak. Şimdi biz az önce şurada a kare ile bir bölü a karenin toplamını bulmuştuk zaten. Kaç bulmuştuk? elli iki. O zaman hemen yerine yazalım. Şu ikisi yerine elli ikiyi yazdım. Bir de burada ikimiz var. Eşittir kaç oldu burası? A kare. Ben a'yı bulmaya çalışıyorum değil mi? Çünkü ben şunu biliyordum. A artı bir bölü a'ya ben ne demiştim? A, ben bunu arıyorum aslında. Bana a sayısı lazım. Şu büyük a sayısı lazım. E burayı elli dört bulduk. İşte elli dört benim aradığım sayının nesi aslında arkadaşlar? Karesi olmuş olacak. O zaman her iki tarafın kökünü alalım A'yı bulabilmek için. Yani A sayısı buradan kaça eşit olmuş olacak? Kök elli dörde eşit olmuş olacak. Bu şekilde yazabilirsiniz. Pozitif değeri diyor. Aslında şöyle. Çünkü a kareyi biz elli dört olarak buluyoruz ya. A kare sayısı elli dört. Yani a sayısı artı kök elli dört de olabilir. A sayısı eksi kök elli dört de olabilir. Bunu bilmiyoruz. Ama pozitif dediği için bizim aradığımız cevap artı kök elli dört olmuş olacak. Geldik yeni bir soruya. X kare eksi üç x artı biri sıfır olarak vermiş. İki kare toplamından bahsediyordu. Şimdiye kadarki olan sorularda buna benzer bir bilgi veriyordu burada. Biz ne yapıyorduk? Her iki tarafın karesini alıp iki kare toplamına ulaşabiliyorduk. Şimdi burada biraz farklı bir bilgi vermiş arkadaşlar. O zaman hani benden bunu istiyor ya, yani benim x artı bir bölü x'i ya da x eksi bir bölü x gibi bir şeyleri bulmam lazım ki ben bunun nesini alayım? Karesini alayım. Yani bana ya bu lazım, bunu bulmam lazım ya da benim bunu bulmam lazım. Şuna benzer bir şeyler bulmamız lazım şuraya ulaşabilmek için. Şimdi yukarıda verilen ifadeye bakıyorum. Hiç istediğim gibi şeyler yok. O zaman şunu yapacağız arkadaşlar. Şimdi bana x kare lazım değil. Bana ne lazım? X lazım.
O zaman benim bunu x'e bölmem lazım aslında, değil mi? Öyle düşündüğümüzde. E sadece bunu bölemem. O zaman ne yapalım? Her tarafı bölelim. Yani şurada x kare eksi üç x artı bir eşittir sıfır ifadesinde bütün terimleri x'e bölelim. Burayı, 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 aynı şekilde burayı bölelim ki hiçbir şey değişmesin. X kareyi x'e böldük. Buradan neyi bulduk? X. Burada x'ler birbirini götürdü. Eksi üçümüz mü var artık? Burada da bir bölü x'imiz var. E sıfırı böldüğümüzde zaten kaç bulacağız? sıfır bulmuş olacağız. Şimdi x artı bir bölü x. Eksi üçü karşıya attım, artı üç. İşte istediğim gibi bir ifade bulmuş oldum. Yani x artı bir bölü x'i kaç buluyorum artık? üç. Geriye sadece bunun karesini almak kalıyor. X kare artı bir bölü x kareye ulaşabilmek için. Her iki tarafın karesini alıyoruz şu şekilde. Karesini aldık. Aynı şekilde üçün de karesini alıyorum. Birincinin karesi çarpımları zaten bir artı iki artı ikincinin karesi üçün karesinden kaç eşit olacak? dokuz. İşte istediği ifade x kare artı bir bölü x kare artı ikiyi karşıya atıp çıkardığımızda dokuz eksi ikiden cevabımız kaç olacak? yedi olmuş olacak.